Herkese merhaba şizofrenler, ben Tizi. Bugün karşınızda tekrar bir Greyfox R P G çekilişiyle beraberim. Yeni bir oyun değil, ee, daha önceki videolarımda söylemiştim ki, daha önceki duyuru videomda söylemiştim ki kazanan kişi saat pazartesi, e, saat ona kadar bana ulaşamazsa çekiliş tekrarlanacaktır diye. Şimdi tekrar listemi buraya yazdım ve çekiliş tekrarlanacak. Bakalım şimdiki kazanımız kim olacak? Don't touch my best. Hayır. <laughs> Hayır dostum. Hayır. Senin şansın bir kere yeterli. İki tane kazananımızın olması lazım. Tek bir tane değil. Honda on iki. Hemen bakıyorum. Ee, Honda on iki benim <clears throat> en son kanalıma abone değildi. O yüzden ka-, e, kaybetmişti diye hatırlıyorum. Bir saniye. Honda on iki. Sarı adam. Bakıyoruz. Sarı adam. Yok. Evet, e, Honda on iki cidden kusuruma bakma ama abone olmamışsın, sana da veremiyorum bu oyunu. Tekrar çekiliş yapalım. Razilion Biceps. Umarım doğru söylemişimdir. Razilion. Biceps. Biceps olması lazım da. Umarım Razilion'u doğru söylemişimdir. Hemen bakıyorum. Neredeymiş arkadaşımız? Evet, burada. İsmini Razilion olarak değiştirmiş sanırsam. Bakalım benim kanalıma abone olmuş mu? Hı. Fatih Demirbilek. C T R F. Fatih. Aa. Fatih Demirbilek. Tekrar açıyoruz. Fatih. Razilion. Evet. Biceps desem o bile çıkmaz. Ne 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 ne. <laughs> Her neyse, kusura bakma dostum, sen de kazanamadın. Abi çekilişi kazanırsınız bari, abone olun. Arda Aras iki bin elli bir. Bakalım. Tıp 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 tıp. Ee, bu önceki kez, e, çekilişimde de bir kazanmıştı da abone olmamış. Arda Aras iki bin elli bir. Evet, Arda Aras yok aboneler arasında. Kusura bakma, sen de kazanamadın. Abi cidden mi? Creative. Creative. Bakalım.
Steam Community'den de e, göndermiş bana burada. Şeyim Şah ismi gayet güzel. Hoş, iyi isim. Nice job. Neyse. Creative e, bizden bir Greyfox R P G kazandın. Tebrik ediyorum. Demeden önce bir <laughs> abone misin ona bakmak istiyorum. Patates Kralı. Patates Kralı. Evet, aboneymiş. Şükür. Şükür. Patates Kralı e, Şeyim Şah yani. İsmi oydu sanıyorsam. Greyfox R P G'nin kazananı sensin. Tebrik ediyorum sana. <clears throat> E, diyebileceğim fazla bir şey yok. Aslında çıkmadan önce şuna da bahsetmem lazım. yüz dört abone olduk. Hepinize canı gönülden çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çok gelişmemizi sağladınız. Ee, daha da gelişeceğiz. Daha da güzel videolar sunacağız size. Daha güzel içerikler üreteceğiz. Daha kanal için çok büyük gelecek şeyler var. Let's Play serisine bas-, başlayacağız artık sonunda. Her neyse, e, sanırım bu videodan da bu kadar. Greyfox R P G'nin kazananı da belli oldu. Bu arada bugün, e, sanırsam yetiştirebilirsem bir tane Speedrunners Battle geliyor. Batu ile beraber yaptım. Şizofreniniz Batuhan ile. Bu arada, e, bir sorunumuz var. <laughs> Bu kanalları, bu kanalı yöneten iki tane Batuhan var. Hangimize hangi Batuhan diye sesleneceğinizi hala çıkarmış değilim. Büyük ihtimalle bana Tizi diye seslenirsiniz, ona da Baz diye, yoksa isimlerimiz karışabilir. Batu abi efendim. Diğer diğer ha falan gibisinden yani. Bayağı değişik şeyler olabilir. Bu arada, e, sub olanlar, sa-, yani abone olanlar arasında <coughs> birkaç event da yapabiliriz ileriki günlerde. Ne bileyim, videolarımıza konuk etmek falan gibi mesela yani. Öyle eğlenceli şeyler yapılabilir. Her neyse, bu videodan da bu kadar. Kendinize iyi bakın. Ah, çıkış yapamadım. Her neyse arkadaşlar, bu video... Ah! Her neyse şizofrenler, bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Aynen.
Ee, kontrollerimiz şöyle: Z ile zıplıyor, X ile hook atıyor, C ile de özel hamle kullanıyor. Yani ne varsa.
Arkadaşlar ben bu oyunun prosuyum. Bayağı bunları bir ezdim.
Evet. E,